Merhaba arkadaşlar, ben TR Çiftlik Tim'den Mertcan. Bugün sizlerle duyuru videosunun ikinci bölümünde beraberiz. Tabii ki de bu oyun değil. Uzun süredir belli video gelmiyor. Uzun bir süredir belli video gelmiyor arkadaşlar. Sonra Minecraft videosu falan. Bir de düşünebilirsem <laughs> oyun kasmazsa Sleeping Dogs serisi gelebilir. Ama biz şu an oynuyoruz. Yani baya bir ileride videodayız. Yeni oyun açsak o kayda giremiyoruz. Oyunu bitirirsek çekebilirim. Kasmazsa ama deneyeceğim. Yani yeni de değil. Normal oyunda bizim oyunumuzda deneyeceğim. Kasmazsa belki ama. <clears throat> Sonra Mount & Blade videosu %100 gelebilir arkadaşlar. %100 yani kasmazsa Sleeping Dogs. Sonra Mount & Blade videosunu birinci zaten abim atmıştı. O seri devam eder abim. O kutu motu attı. Ben de şey atarım. Osmanlı motu arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, bugünlük duyurum bu kadar da herkese iyi geceler.